Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ülker Smartt Sürpriz Yumurta açacağız. Hadi hemen başlayalım. Hadi hemen açılışa geçelim. İlk olarak sürpriz yumurtamın dışını soyacağım. Birazcık sıkılabilirsiniz burada, biliyorum. Ben de diğer e, videolarda sürpriz yumurta açarken sıkılıyordum. Şöyle açalım da. Bunların yeri, yeni serileri çıkmış arkadaşlar. Yeni serileri böyle e, miniş eşyaları gibi bir şeyler. Böyle küçük küçük eşyalar çıkıyor. Açıyoruz. Bunu biraz açmak zor sanırım. Arkadaşlar bizim şansımıza miniş eşyası çıkmadı. Böyle küçük küçük araba çıktı. Ay çok tatlı oyuncak olur. Çok tatlı bir e, araba şehri gibi bir şey var ya, onlardan çıktı. İşte kağıdı. Serisi, şehir serisi. Yapılışı. Ve oyuncakları. Bununla ben böyle minişime böyle şeyler. <laughs> Arkadaşlar şunu fark ettim. Bunların böyle sürpriz yumurtaların hepsini toplayıp üst üste dizip bir bina yapıyormuşuz. Şunu koyalım buraya. Bunu aşağıya kadar da çekebilirsiniz. Bunu da taktık. Bunu takarken arkadaşlar bayağı bir zorluk çektim. Son olarak da arabamız. Çok tatlı araba ya. Vın. Ay. Vın. Evet arkadaşlar, bu buraya sığmıyor çünkü bir dahaki sefere bir oyuncağımız daha çıktığında o oyuncağı bunun üstüne yerleştiriyoruz ama yerleştirmeden önce arabayı buraya koyuyoruz. <laughs> Yerleştirmeden önce arabayı buraya koyuyoruz. Bu camdan olan diğer oyuncağı da bunun üstüne kuruyoruz ve buraya park edilmiş oluyor.
Ay ay pardon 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 pardon. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanal Evet arkadaşlar, videoyu, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu like etmeyi unutmayın. Aynı yani likelamayı, beğenmeyi. Aynı zamanda kanalımı da ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.